La şu Mehmet'i bana çağırın Mehmet'i. Mehmet gene yok. O sandık mı Mehmet'in elinden anası babası başımıza bela etti. Ben bakayım da geleyim. La Mehmet! Lan oğlum senin elinden o sandık. Buradan kovayım, senin dışarıda ne işin var? Aa araba çarpsa, aa motor çarpsa. Anana babana ne diyecek senin? Yürü, değerli saçaklanma. Geç işin başına. Canını sevdim, adamın canını sıkma. Git mutfağa, git bulaşıkhaneye. Boş boş gezip durma. Yeri babam, yeri paşam, yeri aslanım, yeri gülüm, yeri. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Lan oğlum senin işin gücün yok mu? Koy da git işine gücüne bak. Oradan göndereyim buradan çıkayım. Hayret bir şey ya. Mehmet de şunun anasını babasını ara da gelsin.